Nitro oluyor gerizekalı. Hile açacak gibi ama. Bakalım. Ben çekilsem de.
Abi yalancı işte, çocuğu kandırıyor. Çocuk dedi en sevdiğim, e, dedi en sevdiğim araba şu an bende var dedi. Hava atıyor gerizekalı. Biri diyor hile açtım. Biri diyor benim şöyle böyle arabalarım var. Ben nitro açacağım diyorum. Yarıştan önce diyorum. Sonra diyor nitro açtım. Of, kendini de basıyor. Manyak, mındar, ne bileyim. Top toşu var, topi var, bir sürüsü var. <laughs> Abi bu ne ya? Gelmiş bana embesil üç I Q nitro basın diyor. Ulan aptal. Senin vites atışlarından belli. O vites atışlarını duydunuz mu? Çok hızlı vites atıyordu. Nitro bastın. Zaten ben yarıştan önce demiştim sana bas diye. Abi herkes şey düşünüyor. Ben ben çok zekiyim. Diğer herkes aptal. Herkes bu düşünce var. Herkes kendini çok zeki zannediyor. Herkes diğer herkesi böyle embesil kendini çok zeki zannediyor ya. Allah Allah. Hiç unutmayacağım o devreni ha. Umarım bu yayını da görür şimdi. Şimdi değil de. Umarım bir gün görür ya. Umarım bir gün karşına çıkar bu yayın. Ve bok yedi, yediğini görür. Ne, ne bok yediğini ne kadar... Vay, yediği bokun ne kadar pis olduğunu görür ya.
<clears throat> Benim de yok. Kapatılmadan önce sonra silmiştim. Kapatılmadan önce yani. Oynamıştım, silmiştim. Gelen yok. Şu şöyle kalsın. üç senedir aynı plaka. Araç üç senelik. Şubat iki bin yirmi ikiden beri var bende. Abi vallahi biri geldi. Vallahi billahi biri geldi. Bak bu Pro dün de vardı. Böyle korna çalıyor, yarışa giriyor. Tam yarış başlayacakken çıkıyor. Ne korna çalmayacak ya, boş ver. Kaç renk var bunda? Ben çok yarış yapmadığım için nereden? Ha bak. Şimdi çıkacak. Şimdi çıkacak. Ha onu böyle çarpmak çok önemli. Neyse. Şimdi çıkacak. Nitro var Pro. Şimdiden uyaralım mı? Ama eğer benim araba ilk başta ben nitro basmayacağım. Eğer benim araba geçerse. Bir şey oldu. Bir şey olmadı ama. Ses gelince. Yok ya da nitro basmayacağım da. Basarsa kendi basarsa kötü. Yani basmadı yok. Tamam yavaş yavaş gidiyoruz abi. Hiç sorun morun yok da şimdi gelecek arkadan saplayacak beni. Hiç gaza basmaya gerek yok. Hiç yakmaya gerek yok. Ya acaba şey var mı şu yukarıdaki renk var ya bin iki yüz yetmiş altı şu anda. Mesela o üç bin olduğunda şey, ol- şey olsa olur mu? Para verse olur mu? Mesela bin o, bin zaten ba- e, başlangıçta bin oluyor. iki bin olduğunda mesela yirmi bin, otuz bin, otuz bin diyorum. üç bin mesela otuz bin altın verse veya üç yüz bin altın. Çünkü bunu böyle kasmak, bu renk kasmak böyle şey kolay değil. Para kasmak gibi değil. Hep online yarış yapmanız lazım. Ha, bir şey oldu öyle. Ya bazılarında bilerek nitro basmıyordum çünkü zaten basmıyor lazım. Ha, bir şey oldu bak yarışa giremiyorum.
<laughs> Bu ne ya? Kimse de gelmez. Başlatmayın kopsun sana bilmeyelim abi ya. Ha, pro şimdi yap bak şimdi. Yani demin bana cevap vermedi ama yarıştan önce. Şöyle yazayım da yarış. Aa bak şu anda el freni mesela hiç dokunmuyorum el frenine. Arabanın el freni çekili değil mesela bak. Sadece gaza basacağım. Aa gitti bu sefer. Bir dakika. Bak şu anda elim el frende değil ama biraz böyle şey olmuyor ilk başta. Git, gitmiyor. Burada kimse yok ya. Bir de şeye gidelim. Bir tane daha beş metrelik yarış vardı. Yani çarpacağız. Şunun altında Ferrari'si var, gelmiyor yarışa. Gelen var mı şu anda? Belki görürdüm. Belki buraya biri geliyor. Bir kişi var. Gel gel gel. Gel, bununla nitroya gerek yok. Bu istediği kadar nitro bassın. Bununla hiç gerek yok nitro nitro. İsterse T altı full olsun şu Lada Priora. İsterse T altı full olsun. Nitro bassın isterse T altı motoruyla nitro bassın. Hiç umurumda dahi olmaz, nitro basmayacağım. Boşu boşuna nitro harcamayacağım. Gel artık bak, selektör de yapıyorum. Abi selektör yapıyorum abi, şunu anla ya, bak yarışa geliyorum. Ben kaza yapan arabanın oradayım. Biri beni alsın. He, şu offroad alanında. Arkadaş bakın şu B M W'nin şurada. Burada bir tane şey yapmış. Kaza yapmış. Kaza yapmış dediğim böyle şey. Ters takla atmış. Terk edilmiş bir tane Lada var abi. Bak şunun şurada. Muhtemelen oradan arabaya gid-, e, gidip bakayım derken düşmüş arkadaş. Ya da arabaya bakıyor. Birini alsın diyorsun da ulan gerizekalı. Aptal, altında M beş ko-, e, M beş var lan. Offroad yollarına gidebilir yani, illa offroad aracı gerekmiyor. Arabanın motoru güçlü olsa yeter zaten. O M beş F doksan'da ben bir ara, e, çok eskiden test sürüşüne çıkmıştım. Stok üç yüzün üstünde görüyordu abi. Stok da bak, araba stok üç yüzün üstünde görüyor stok haliyle. Yani ne biri beni alsın oğlum sen. Ne manita falan mısın?
Bir girsen de. Aha. Aha Bugatti. Aha. Aha. Koş koş koş. Vallahi Veyron var. Vallahi Veyron, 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 Veyron. Hadi. Hadi oğlum kaçıracağız adam hadi ya. Şunu öyle bir saplayayım. Ama eğer T altı çıkarsa kötü. Muhtemelen onu devran mı yine? Abi gel hadi gel ne olur gel Allah rızası için. Olmuyor. Lan yanlışlıkla açtım bunu. Vallahi yanlışlıkla açtım. Neyse kapandı şimdi. Ha. Bir dakika. Ha Veyron geliyor. Umarım o Devran isimli o velet çıkmaz ya. Nitro var mı Cemal? Abi bu şeydir ya. Umarım T altı değildir. Şimdi abi ben nitro var yazsam ne olur? Yeter. Cevap vermezse ben basacağım diyeceğim. Neyse ben basacağım. Ben basacağım. Kimse kusura bakmasın ben basacağım bu sefer. Abi ben ha. Şimdi diyecek nitro bastım bak. Bekliyorum nitro bastım demesini bekliyorum. Nitro bastım yazmasını bekliyorum. Abi ben kapatacağım dedim yayını. Yayını kapatacağım dedim, elli milyon kişi geldi ya. Şeye oradaki bir tane beş metre ee, şey beş kilometrelik bir tane yarış var. beş bin metre. Yani beş kilometreye denk geliyor. Değil mi? Öyle değil mi oğlum beş bin? Beni bekleyin lan. Nereye oğlum? Nereye? Nereye? Bak. Şimdi şunlarda bir saplarım. Tamam mı? Hiç sinir, stres, gerginlik falan kalmaz. Tabii nitro lazım. Kimse kusura bakmasın. Hangi araba gelirse gelsin ben basacağım artık, umurumda değil. Hemen şöyle bir tane alalım diyeceğim nitro. Alamıyoruz abi. Telefonu donduracağım ya. Gelin lan. Abi nereye ya? Havalimanına gelin. Havalimanı, havalimanı, havalimanı. Hava. Ma. O Türkiye T L bayrağıyla, bayrağıyla kaplamış arabayı. Gelin yarış. Nitro var. Basacağım, kimse kusura bakmasın da abi. sıfır yedi Cemal herkes abi bak gel geldi, nitro basacağım. Nitro var abi. Nitro var.
Yok diyen olursa basmam ama bu sefer yok diyen de basabilir. Abi ben yayını kapatacağım dedim. elli milyon kişi girdi çevrim içine ya. elli milyon kişi girmedi. Bir kişi girdi, hepsi de havalimanına geldi. Yarışa. Ben basıyorum kimseye. Ben, ben basacağım dedim. Ben basacağım dedim. Oo bak şu A sekiz long var. Manyak gibi bastı, gördünüz mü? O da nitro bastı. Hadi hadi ya. Abi yok. Abi yok, bu işte bir hata var. Bu işte bir hata var. Ben onu geçtim. Oyun bug'a girdi. Umurumda değil abi. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Abi ben geçtim lan. Oğlum siz hayırdır oğlum? Oyun bug'a girdi tekrar, haydi. Abi ben yok, ben kabul etmiyorum. Abi ben geçmiştim. Tekrar hadi. Tekrar tekrar tekrar. Geri zekalı tekrar hadi. Gel. Araba hastası gel. Abi bir dakika, ben geçtim bak. Şu canlı yayını bir kapatayım, vallahi video izleyeceğim ya. Abi ben geçtim bunu. Zaten nitro basıyor o da, ben de basıyorum. Abi eğer harbi bu araba şu soldaki e, A sekiz long T altısıyla bak şimdi nitro bitti diyecek, basacak. O yüzden ben ya ben böyle şeyleri yemem açıkçası. Bak ben burada çok zekiyim falan demiyorum ama harbiden çocuğun nitrosu bitti. Basmayalım, yavaş yavaş. Acele yok. Nitro al gel. Nitro al. Nit Nitro alsın yine gelsin. Çünkü ben deneyeceğim abi. Nitro al yine gel. Abi bu oyun hep bug'a giriyor ya. Bu ne ya? elli milyon tane bug var oyunda. Yoksa ben geçtim bunu. Yani yayını kapatınca da gidip bakacağım, ben bunu geçtim. Bir kere ben orada bunu geçtim. Lan alsana nitro. Abi imkanı yok, imkanı yok. Ha bu arada yeni bir tane C L S, C L S diyorum pardon, Mercedes C L A kırk beş geldi ya. O bende onun T altısı var. beş yüz basıyor. Onun nitrosuz hali, bunun nitrolu hali. Reklamları engelledim. Tamam gel o zaman, gel haydi gel artık. Hadi gel. Abi ben tekrar deneyeceğim. Gel. Gel. Araba hastası gel. Hastası. Nitrolu lan, nitrolu nitrolu.
Baba. Kız gibi trip atıyor la bir de. Kız gibi trip atıyor bir de oğlum. Bak. Bak. Embesil. Uçurdu beni birisi. Trip atıyor bir de ya. Çünkü demin bastı. Ee, şimdi bu canlı yayın zaten. Ben bu yayını kapatıp izlerim. Zaten izlemesini geçtim. Abi ben bir kere şey yaparım. Hayvan gibi geldi bu e, Nitros böyle gelemez. Şimdi gel Kadir Nitro yok. Kadir Nitro yok. Kadir yok. Ama kötü olur. Basan olursa. Kadir Nitro yok. Basan olursa bak olursa basarım. Şimdi basacak. Ben de basacağım. Sonra nitro bassın diyecek. Sonra onun soyunun köküne kadar küfür gidecek şimdi bak. Yani benim böyle sakin, böyle soğukkanlılıkla böyle konuştuğuma bakmayın. Böyle, böyle sakin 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 konuştuğuma bakmayın açıkçası. Yani bak bir önce bir basmıyorum. Basmıyorum. Nitronuzu, nitrosuz dedi. Bak nasıl saplayacak şimdi. Bak. Abi biraz bastım çünkü ayağım gazdan gitti. Ayağım diyorum, elim gazdan gitti. Gel yine. Şimdi bastın diyecek bak. Bak bak bak. Vallahi öyle değil, kimse kusura bakmasın çünkü. Ama basarsa çok az fark. Abi ne oluyor lan, bak ben şey yaptım. Abi gire, girebiliyor muyuz bu yarışa? Bak şu player çıksa çok güzel. Bu player çıksa harika. Player diyorum pardon, Erdem. Ne patronu gelsin da. Oğlum ne